Bugün tarihin en epik geri dönüş hikayelerinden birini anlatacağız. Büyük Alfred. Nisan sekiz yüz yetmiş bir. Britanya adası tam bir savaş alanına dönüşmüş durumda. Onlarca yıldır küçük Viking grupları Britanya kıyılarına baskınlar düzenliyordu. Ama bu sefer işler çok farklı. Altı yıl önce yüzlerce Viking gemisi East Anglia'ya ayak bastı ve binlerce kişilik büyük kafir ordusu eşleri, çocukları ve zanaatkarlarıyla birlikte Britanya topraklarına adım attı. Bu ordunun basit yağmayla işi yoktu. Bu kez buraya fatih olarak gelmişlerdi. Vikinglerin acımasız savaşçılar olduğunu söylemeye gerek yok. İki yıl içinde bir zamanlar güçlü olan Northumbria ve East Anglia İngiliz krallıkları Viking kontrolüne geçti. sekiz yüz yetmiş birde kafir ordu nihayet dikkatini Wessex krallığına çeviriyor. Kral Ethelred ve kardeşi Alfred ordularını Viking istilacılarına karşı savaşa götürüyor. İki güç bir yıl boyunca tam dokuz acımasız çarpışmaya giriyor ve momentum bir şampiyonluk maçı gibi bir ileri bir geri gidiyor. Ama sonra daha fazla Viking takviyesi Britanya'ya ulaşıyor ve sayıları Ethelred'in zorunlu askere alınmış çiftçiler ve tüccarlardan oluşan ordusu için fazla geliyor. Merton Savaşı'nda kral yaralanıyor ve kısa süre sonra yaralarından ölüyor.
yirmi iki yaşındaki Alfred, dördüncü ve son kardeşinin yasını tutuyor. Hiçbir zaman kral olmak istememişti. Okumak ve dünyanın harikalarını öğrenmekle dolu sessiz bir hayat planlamıştı. Ama artık geriye kalan tek kişi oydu ve krallığının karşılaştığı en büyük tehdide karşı halkını yönetme sorumluluğu omuzlarına yüklenmişti.
Alfred kardeşinin cenazesine hazırlanırken, Vikinglerin tekrar saldırmasıyla zaten hırpalanmış ordusundan geriye kalanlar da yok oluyor. Başka seçeneği kalmayan Alfred, Vikinglere gitmelerini sağlamak için para ödüyor. Büyük kafir ordu hazineyi alıyor ve komşu Mercia Krallığı'na saldırmaya gidiyor. Durdurulamazlar. sekiz yüz yetmiş beşe gelindiğinde Alfred'in Wessex Krallığı, Viking egemenliğinden özgür kalan son İngiliz krallığı oluyor.
Adanın tamamen fethinin kaçınılmaz görünmesiyle Britanya'ya daha fazla Danimarkalı akıyor. Güneyde, Guthrum adında devasa bir adamın liderliğindeki Viking ordusu, İngiliz bağımsızlığının son cebini söndürmek için bir fırsat görüyor. Adamlarını topluyor ve Wessex'e doğru yürüyor.
Şimdi Alfred, geçen sefer Vikinglere ödeme yaptığında gerçekten kötü bir durumdaydı. Ama satın aldığı zamanı boşa harcamamış ve ordusunu tamamen yeniden inşa etmişti. Onlara hazırdı. Vikinglerin Warham kasabasını yağmalarken onları şehirde tuzağa düşürüyor.
Alfred onları dışarı çıkarmak için ne kadar uğraşırsa uğraşsın, Vikinglerin kuşatmalara dayanmada oldukça iyi olduğu ortaya çıkıyor.
Sonunda Alfred bunun yerine diplomasiye yöneliyor.
Tamam. Şimdi sizden şu elinizde olan Tanrınız Thor için olduğunu söylediğiniz yüzük üzerine söz vermenizi istiyorum. O yüzük üzerine yemin edin ki rehineleri geri vereceksiniz ve bizi rahat bırakacaksınız.
Harika. Tamam. Rehineleri almak için hemen döneceğim. Görüyor musunuz? Size söylemiştim. Biraz cazibe çok işe yarıyor.
Ama Guthrum, yaptığı antlaşmaları ve yeminleri, hatta Norse tanrılarından birine ettiği yeminleri bile bozmakta hiçbir sorun yaşamıyordu. Alfred gider gitmez tüm rehineleri öldürdü ve takviye beklemek için Exeter'a kaçtı. Alfred sahile gitti ve söz konusu takviyelerin karaya çıkmasını engelledi. Kısa süre sonra tüm Viking gemileri açık denizde bir fırtınada parçalandı. Takviye olmadan Guthrum ve savaşçıları Mercia'ya geri çekildi.
Alfred yüksek alarmda olsa da bir yıl boyunca Wessex'te Viking görülmüyor ve sonunda savaşı kazandığına inanmaya başlıyor. Krallığını istilacılara karşı savunmuş ve topraklarına barış getirmişti. Bu yüzden Ocak sekiz yüz yetmiş sekizde kafir istilacılara karşı kazanılan zaferi kutlamak için Alfred, tahkim edilmiş başkentinden uzakta Chippenham'da bir Noel ziyafeti düzenliyor. Lordları, soyluları, en iyi askerlerini ve din adamlarını, kurtarıcılarının doğumunu ve Wessex'teki yeni barışı kutlamaya davet ediyor.
Guthrum'un tam da beklediği şeyin bu olduğunu çok az kişi biliyordu.
Alfred ve adamları kadeh kaldırırken salonun dışında yüksek bir gümbürtü yükselmeye başlıyor. Kral ve konukları kargaşanın ne olduğunu görmeye çalışırken aniden iri Viking savaşçıları kapılardan içeri dalıyor ve erişebildikleri herkesi katletmeye başlıyor. Noel'in Saksonlar için dini bir gün olduğunu öğrenmişler ve bunun saldırmak için mükemmel bir zaman olacağını fark etmişlerdi.
Alfred ve askerleri kutsal kutlama için silahsızdır. Vikinglerin akşam yemeği konuklarını acımasızca katletmesi karşısında, kaosun ortasında kral ve küçük bir koruma grubu bataklığa kaçarken, geriye kalan yemek konukları acı içinde çığlık atıyor. Alfred, Somerset'e ulaşana kadar koşuyor. Bitkin ve kirli halde, bu çaresiz adama acıyan yaşlı bir köylü kadın tarafından içeri alınıyor. Kadının onun kralı olduğundan haberi yok ve ateşin yanına pişmeye koyduğu keklere göz kulak olmasını istiyor.
Alfred kabul ediyor ama ateşe bakarken aklı kendine acıma ve krallığını kurtarma çaresizliği arasında gidip geliyor.
Yedi yıl onları tuttum. Gerektiğinde altınla satın aldım. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Tek bir kanlı gece. İşte yedi yılı bitirmesi için gereken tek şey buydu. Bir gece ve yedi yıl boşa gitti. Hala çığlıklarını duyabiliyorum.
Halkım, saray muhafızlarım, ben kaçabileyim diye öldüler. Sadık adamlar, iyi adamlar, onları terk eden bir kralı savunurken öldü. Ne biçim kral savaşçıları ölürken kaçar? Ne biçim kral ateşin başında keklere göz kulak olur?
Ah, hayır, kekler. Kekleri yakmamanı söylemiştim sana.
Kral orada otururken, yaşlı köylü kadın tarafından azarlanırken, o anda neden pes etmediğini hayal etmek zor. Çoğu kişi pes ederdi. Hatta Mercia kralı, Vikinglerin peşine düşünce Roma'ya kaçmıştı. Ama Alfred farklıydı. Kadından kekleri için özür diliyor ve sakin bir yoğunlukla ayrılıyor.
Belki de derin bir dindardı ve Tanrı'nın onu geçmişteki birçok büyük kral gibi sınadığına inanıyordu. Ya da belki sadece Guthrum'un Noel akşam yemeğini mahvettiği için intikam almak istiyordu. Sebep ne olursa olsun, tüm seçeneklerini gözden geçirmek için aylar harcadıktan sonra Alfred her şeyi ortaya koymaya ve Vikinglere karşı son bir kez daha savaşmaya karar veriyor.
Her sağlıklı adama kılıçlarını alıp bu istilacılara karşı savaşmak için kendisine katılmalarını çağrısı yapıyor. Paskalya'dan yedi hafta sonra Egbert taşında toplanmalarını istiyor. Ve birlikte krallar, soylular, çiftçiler veya tüccarlar olarak değil, İngilizler olarak savaşacaklar.
Ama silahlanma çağrısını duyacak kimse var mıydı? Vikinglerin Noel saldırısında en iyi askerlerini öldürmüşlerdi. Wessex'in düşüşünü bekleyen birçok soylu krallarına ihanet etmiş ya da adayı tamamen terk etmişti. Sadece kendi ölümüne değil, krallığının ölümüne de yürüyor olabileceğinin farkında olan Alfred, perişan ordusundan kalanları hazırlıyor ve Egbert taşına doğru yola çıkıyor.
Buluşma noktasına yaklaşırken en kötü korkuları aklından geçmeye başlıyor. Ya kimse orada değilse, ya mesajı halkına ulaşmadıysa, ya da daha da kötüsü, krallarına olan inançlarını kaybetmişlerse.
Ama Alfred, Egbert taşını gören son tepeyi aştığında dört bin adamın kükremesiyle karşılanıyor. Kılıçları havada, kralları onlara doğru sürerken tezahürat yapıyorlar. Hepsi çağrısını duymuş ve vatanlarını savunmak için savaşmaya hazırmışlar.
Alfred bu orduyu Edington Savaşı'nda Guthrum'la yüzleşmek için yönlendiriyor. Ön saflardan liderlik eden Alfred ve adamları saatlerce Vikinglerle acımasız yakın dövüşe giriyorlar ve sonunda büyük kafir ordunun iradesini kırıyorlar. Guthrum ve kalan adamları savaştan kaçarken Alfred ve adamları yakalayabildiklerini kesip biçiyor. Vikinglerin sonunda Chippenham'a, Alfred'in Noel ziyafetinde saldırıya uğradığı kasabaya ulaşıyorlar. Alfred kasabayı haftalarca kuşatıyor. Vikingleri açlıktan öldürüyor. Ta ki Guthrum sonunda teslim olana kadar.
Savaş lordu kralın tüm ordusunu infaz etmesini bekliyor. Ama bunun yerine Alfred bin yılda kimsenin hayal bile edemeyeceği bir şey yapıyor. Vikinglere teslim olmak isterlerse buna izin vereceğini söylüyor. Ama önce Guthrum vaftiz edilmeli ve Hristiyanlığa geçmeli. Sonra tüm Vikinglerin Wessex'i terk etmesi ve bir daha asla dönmemesi gerekiyor.
Kartalına dönüştürülmekten çok daha iyi bir seçenek olduğunu düşünen Guthrum kabul ediyor ve vaftiz ediliyor. Alfred aslında onun vaftiz babası oluyor ve birkaç hafta aile gibi muamele gördükten sonra reform olmuş savaş lordu Viking ordusunu alıp East Anglia'ya geri dönüyor. Alfred, Guthrum tarafından daha önce birçok kez kandırılmıştı ve Guthrum kendi Norse dini de dahil olmak üzere hiçbir dine saygı göstermemişti. Bu yüzden çoğu kişiye muhtemelen aynı şeyi tekrar yapacakmış gibi görünüyordu. Ama bu hikayenin en şaşırtıcı yanı, nedense Viking savaş lordunun dini dönüşümünü gerçekten ciddiye alıyor gibi görünmesi. Hristiyan adını kullanmaya başlıyor ve Alfred'e veya Wessex'e bir daha asla saldırmıyor. Danelaw olarak bilinen krallığını ölümüne kadar barışçıl bir kral olarak yönetiyor.
Alfred'e gelince, tek başına Vikinglere karşı geri dönüş hikayesi onu efsane yapmış olurdu. Ama o çok daha fazlasını başarıyor. Krallığının ordusunu tamamen reforme ederek her zamankinden daha güçlü hale getiriyor. İlk İngiliz donanmasını kuruyor ve sonunda kültürel bir rönesansa öncülük ederek metinleri Latinceden İngilizceye çeviriyor. Günlerini topraktaki krallıkları ayıran sınırların olmadığı bir günü hayal ederek geçiriyor. Tüm İngilizlerin bir olarak birleştiği bir gün.
Ve sekiz yüz seksen altıda Londra'yı Vikinglerden geri aldığında bunu Wessex kralı olarak değil, Anglo-Saksonların kralı olarak yapıyor. Oğlu yok olmanın eşiğinden kurtardığı şimdi güçlü krallığı miras alacak. Ve sonunda torunu adadaki son Viking krallığını fethedip İngiltere'nin ilk kralı olacak.
Nispeten kısa yaşamında başardığı tüm şeyler için Alfred, büyük ünvanı verilen tek İngiliz kralıdır.